Selamlar. Başladı galiba. Ya böyle dediğim gibi geçmişteki anıları buraya kaydedeyim de bari bir yerlerde dursun, değil mi? Benim bir tane anım var. Böyle biraz bence duygusal bir anı. Duygusal derken değişik. Siz nasıl yorum yaparsınız bilmiyorum ama yıllar önce yine bir yerde takımlar kuruluyor, tamam mı? Bizim orada alanlık var. Ferhat selamlar. Hüseyin abi. Sesim net, net duyuluyor mu bu arada?
Evet, duyuluyor.
Evet, duyuluyor.
Tamamdır. Bizim orada böyle alanlıkta takımlar kurulacak böyle. Beni de sağ kanada koydular, tamam mı? Sağ açığa o maçta. Tamam dedim ben de. Sonra takımları kurarken dediler ki abi dediler şu çocuğa pas atma dediler, tamam mı? Benim de kafama takıldı. Yani takımlar kuruluyor, şuna pas atma. İnsan bir şüphelenir değil mi Hüseyin abi?
Aynen.
Aynen.
Ha, ondan sonra çocuğu da forvete koydular. Ben daha da işkillendim Hüseyin abi. Düşünsenize, pas atma diyorlar, çocuğu bizim takımın forvetine koyuyorlar. Santrfor'a koydular. Allah Allah diyorum ya.
Allah Allah.
Allah.
Hem pas atma diyorlar hem de
Ben
Ben forvet yapıyorum.
neyse, neyse, ben maç esnasında maçın ilk dakikalarında çocuğa böyle bir orta yaptım.
forvete koyuyorlar.
Muz orta yani attım. Çocuk da hiç beklemiyordu ama ona rağmen topa dokundu. Atamadı, tamam mı? Topu dışarı attı. Çocuklar dedi ki ya işte biz sana ona atma demedik mi falan. Ya dedim hem dedim pas atma diyorsunuz hem de forvete koymuşsunuz falan dedim işte. Ters dedim böyle. Sonra ilkinde yani topa dokunması bile zordu yani. Topu beklemiyordu ya. Topa dokundu. Heh dedim, bu çocukta iş var. En azından topa dokundu dedim Hüseyin abi. Sonra ikinciye orta yaptım. Topa dokundu. Bu sefer kaleci kurtardı Hüseyin abi ikinciyi.
Allah.
Allah.
Ha. Ondan sonra bu hikaye benim için çok özel. Onu o yüzden kaydetmeye çalışıyorum. Abi ben üçüncü ortayı bir yaptım. Üçüncü de golü attı. Golü attı. Ondan sonra çocuk nasıl seviniyor falan. Ondan sonra çocuklar da diyor ki baldan oldu. Sonra abi üçüncü ortama gol attı ya. Çocuk ard arda attığımı kaleye atmaya başladı. Gol kaçırmamaya başladı. Ard arda 4-5 tane gol attı aralıksız. Herkes şok geçiriyor. Nasıl olur? Baldan şans. Hüseyin abi kenarda da bir adam böyle kaşlarını çatmış kötü kötü bakıyor, tamam mı, sahaya. Hani ayakta biri maçı izliyor Hüseyin abi. Şaşırdım, bu adam
Allah.
Allah.
kim ya dedim. Düşünsenize maç yapıyoruz biz. Ayakta bir tane kocaman bir adam var. Böyle ciddi ciddi bakıyor. Rahatsız olmaz mısınız abi?
E, tabii ki olur.
Tabii ki olur.
Ha. Meğersem maç bitti. Adam bana doğru yaklaşmaya başladı. Ben de bir gerildim böyle, kavga edeceğiz herhalde diye. Hani üstüme doğru geldi ya. Ben de böyle şey yaptım. Hemen gardımı aldım. Ferhat bir şey anlatıyorum ya. Yayını al, al diyorsun. Bir şey anlatıyorum Ferhat. Bekle. Ondan sonra Hüseyin abi Bu adam o gol atan çocuğun, hani pas atma denilen çocuğun babasıymış Hüseyin abi. Bak sana yemin ediyorum.
Anladım.
Babasıymış.
Anladım ama
Söyleyecektim zaten.
Ha, meğer bu çocukla arkadaşları dalga geçiyormuş. Top hani oynayamıyor diye dalga geçiyormuş. Babası da bıraktırmaya çalışıyormuş. Ya demiş sana bir son şans veriyorum. Sana son şans veriyorum. Ondan sonra böyle bir olay anlattılar bana. Aleykümselam. Hedef 25. Hedef 25 diyeyim, tamam okumak istemiyorum. Ondan sonra son şans vermiş. O şansa da abi şey hani ben denk geldim ve çocuk tamam dedi, ben dedi bu çocuğu kulübe göndereceğim dedi. Sonra ne oldu bilmiyorum. Ben o kimselerle görüşmedim abi sonra. Hani tanımıyorum yani, karma bir takımdı. Benim böyle bir anım var abi. Bir şeyler söylemek ister misiniz bu konuyla alakalı? İstemezseniz kaydı sonlandırabilirim.
Vallahi yok,
şöyle söylemek isterim.
Şimdi bir kere iyi bir şeye vesile olmuşsun. Çocukta o yeteneği görmüşsün. O yeteneği görmek de futboldan anladığını gösterir. Bir de burada iyi niyetli çocuğun tekrar futbola dönmesinde vesile olmuşsun. Çünkü o gün o pasları atmasaydın belki de babası bir daha hiçbir şekilde maça götürmeyecekti onu, izin vermeyecekti. Burada da bir iyiliğe imza atmışsın.
Çok sağ olun abi.
Yani burada dediğim gibi senin tamamıyla iyi niyetinden bir de futbolu anladığın ortaya çıkarıyor. O yüzden güzel bir şey, güzel bir anı bırakmışsın.
Teşekkürler. Bu arada çocuk futbolcu olamasa bile arkadaşlarının arasında madara olmaktan
ezilmez.
Tabii. Yani en azından ezilmemesinde vesile olmuşsun. Hiçbir şey olmasa
Evet. Ama çocuklar nasıl şok geçiriyor. Böyle çocuk 2-3 tane gol attı. Bal oldu, bal oldu falan. Sonra artık ben baktım bu çocuk gol atıyor. Tak buna doğru. Yani şut çeker gibi ben direkt çocuğa atıyorum abi topu. Ayıptır söylemesi. Ya şöyle söyleyeyim ben de. Öyle tamamlayayım video kaydını. Ya herkesin bir özelliği var ya. Ben bir tane özellik seçecek olsam kendimle alakalı. Ben paslarımın iyi olduğunu düşünüyorum abi. Hani tamam benim gollerimi falan beğenenler var ama hani bir tane özellik seçecek olsam hani çalım da atabiliyorum Allah'a şükür. Ama pas daha şey geliyor bana. Nasıl diyeyim? Kolay mı? Daha basit mi? Öyle.
Daha iyi yaptığın bir şey olsa
gerek pas vermek.
Ben şu kaydı sonlandırayım. Böyle bir anı anlattım. Ara ara anlatırken şey yapayım da.
İyi oldu, iyi oldu.